Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle bento kek hazırlayacağız. Daha doğrusu pasta hazırlayacağız. 5 tane yumurtayla çok güzel 4 katlı bir pandispanya çıkaracağız. Ve gerisini de çok güzel ilerleyeceğiz. Biliyorsunuz pandispanyalar çok yüksek oranda yumurta içerirler. Ben bu tarifi çok çok seviyorum. Sizin de çok seveceğinize inanıyorum. Çünkü hem çok güzel pofur pofur oluyor hem de 5 yumurtayla 4 katlı pasta elde edebiliyorsunuz. Tarife geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Pandispanyamın en güzel ikinci özelliği de sarıları ve akları ayırmadan kullanacağız. Oda sıcaklığında 5 tane yumurtayı kaba alıyoruz. Üzerine bir fiskecik tuz ekliyoruz. İyice çırpmaya başlıyoruz. Şekeri yavaş yavaş ilave ettikten sonra yarım çay bardağı da kaynar su ekliyoruz ve iyice köpük köpük oluncaya kadar çırpmaya devam ediyoruz. Bir yandan yumurta akları çırpılmaya devam ederken ben un karışımını hazırlayacağım. Un karışımı için un, kakao, nişasta, vanilya ve kabartma tozunu bir kabın içerisinde güzelce karıştıracağım. Daha sonra yumurta karışımının içerisine yavaş yavaş ekleme yapacağım. Yumurta karışımının içerisine un ilave ederken karıştırma kısmı çok önemli. Yuvarlak çizip ortadan çıkarıyoruz ve söndürmemeye çalışıyoruz. Bu şekilde çok güzel bir dokusu oldu çırpılırken. Ama un koyduğumuzda illaki biraz sönüyor. Önemli olan çok az zayiatla bu işin üstesinden gelebilmek. Un karışımımızı tek seferde eklemiyoruz. 3 veya 4 seferde azar azar ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Bu işlemi spatula ile de yapabilirsiniz ama gerçekten benim spatula ile bu işlemi yapacak sabrım yok. Çünkü aralarda un topakları kalıyor ve çok fazla karıştırarak, katlayarak denemek gerekiyor. O yüzden ben çırpma teliyle devam ediyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Çok sabrım var. Katlayarak spatula ile yapabilirim diyorsanız spatula ile devam edebilirsiniz. Ama ben çırpma teli kullanıyorum. Gelişi güzel rastgele karıştırmak değil de şöyle bir daire çizip tam ortadan çıkmak gerekiyor pandispanyayı karıştırırken. Öteki türlü sönme çok fazla yaşanabilir ve eğer sönerse pandispanyanız dilediğiniz kadar yumuşak ve süngerimsi olmayacaktır.
Diğer seçeneklerden daha yüksek olduğu için bu kalıbımı tercih ettim. Ama eğer sizin çemberli kalıbınız varsa onları da tercih edebilirsiniz. Önemli olan çok fazla yayvan olmaması. Bu verdiğim ölçülerde 24 santim kalıp yeterli olacaktır. Fırını 175 derece ayarda fansız altlı üstlü yaktım. İyice ısındı. Işığının sönmesini bekledim ve kekimi fırına verdim. Pandispanyayı yapmaya başlarken fırını açarsanız daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Soğuk fırına atmayın lütfen pandispanyanızı ve lütfen ilk 20 dakika boyunca hiçbir şekilde açmayın. Daha sonra sallayarak sallanmadığını tespit ettiğinizde kürdanla kontrol edip kapatıp fırından alabilirsiniz. Bir çubuk yardımıyla elimden geldiğince kekin içerisindeki hava kabarcıklarını aldım ve keki fırına verdim. Bu esnada ben de kremamı çırpacağım. Bu arada bu pastayı aynı gün yapıp aynı gün servise sundum. Yani sabahleyin karar verdiğimde öğleden sonra hazır olmuştu pasta. Eğer beklemek istemiyorsanız bu pastayı çok da fazla beklemek zorunda değilsiniz. Tabii ki pandispanya bir gün önceden pişerse ve bu krema da bir gün önceden pişip dolapta beklerse çok daha net sonuçlar alacaksınızdır. Ama acildir, hemen yapmak istemişsinizdir. O anda hemen olaylar gelişmiştir. Bu pastayı yapabilirsiniz. Vereceğim püf noktalarına uyarsanız 4 saat içerisinde güzel bir pasta elinizde olacaktır. Yağ ve vanilya hariç krema malzemelerini tencerede karıştıra karıştıra pişirdim. Ocaktan aldıktan sonra vanilyasını ve yağını ekledim. Daha sonra başka bir kaba alacağım ve iyice soğumasını bekleyeceğim. Ben çok çabuk soğutmak istediğim için kabın altını su dolu bir kaba oturttum. O şekilde iyice oda sıcaklığına gelmesini sağladım. Daha sonra da çırpma işlemine geçtim. Dediğim gibi bu işlemi yaptıktan sonra buzdolabında bir gece bekletirseniz çok daha güzel sonuç elde edersiniz. Ama ben çok tez canlı ve karar verdiğimde hemen yaptığım için tabii ki benim pastam da hemen elde edilmeliydi. Pandispanyam çok güzel şekilde pişti. Henüz sıcakken kalıptan aldım. Etrafındaki kağıtları ayıracağım ve bu şekilde oda sıcaklığına yakın, yani elimi yakmayacak sıcaklığa gelmesini sağlayacağım. Ve katlarını ayıracağım. Normalde pasta henüz daha yumuşaklığını kazanmadığı için dilimlere ayırmak, yani katlara ayırmak risklidir. Bu yüzden de bütün pastacılar Pandispanyalarını hazır ederler, streç filme sararlar ve buzdolabında bir gece dinlendirirler. Ama benim vaktim olmadığı için hemen dilimlere böleceğim. Elimden geleni yaptım. Çok da fazla bir dağılma, parçalanma yaşamadım. Dediğim gibi benim gibi yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız da oluyor. Bir pandispanya testerem veya telim yok. O yüzden ben şöyle bir ince kase belirledim kalınlık için. Onun üzerinden kesmeye başlayacağım. İlk katı bu şekilde ayırıp daha sonra diğer katlarını ayıracağım. Gerçekten bu kadar güzel bir sonuç veren, sadece 5 yumurtayla bu kadar güzel bir pandispanya elde etmek hem de sarıları ve beyazları ayırmadan çok çok zor. Bunu size çok çok tavsiye ederim. Dokusunu ve yumuşaklığını umarım buradan anlıyorsunuzdur. İlk katı bu şekilde buzdolabı poşetine alacağım ve onu hava almayacak şekilde kapatıp buzdolabına alacağım. Bu şekilde buzdolabında ben işleme alıncaya kadar soğuyacaktır ve kremayı koyduğumda erime yapmayacaktır. Güzel bir bıçak kullanmak bu işlemde çok önemli. Eğer keskin ve bu şekilde bir bıçağınız yoksa biraz yandan bıçakla iz verip naylon bir iple de kesebilirsiniz.
Ben diğer işlemleri yapıncaya kadar krema oda sıcaklığına geldi. Dediğim gibi soğuk bir suya oturtmuştum. Üzerine bir kutu toz şanti ekleyip bir çay bardağı da soğuk süt ekleyeceğim. Ve iyice pürüzsüz güzel ipeksi bir kıvama gelinceye kadar çırpmaya devam edeceğim. Kremamız ilk başta çok katıydı. Bu sizi sakın yanıltmasın ve sıvılaştırmaya kalkışmayın. Eğer sıvılaştırmaya kalkışırsanız çırptığınızda bu kadar güzel bir doku elde edemezsiniz ve pastayı sıvarken yanlardan pörtleme yapacaktır. Ne kadar dokulu olursa krema o kadar güzel sonuç veriyor pastada. Ben kenarları daha rahat ıslatabilmek ve daha rahat doldurabilmek için bir pasta çemberi kullanacağım. Ama eğer sizin yoksa çok da gerekli bir şey değil. Bu şekilde sütlü bir Nescafe hazırladım ben. Sütlü şekerli bir Nescafe. Onunla kekin her yerine gelecek şekilde ıslatıyorum ve daha sonra kremayı bu şekilde yayıp muz ve çikolata kullandım ben. Karamelli çikolatam vardı evde damla. Onları kullandım. Siz isterseniz çilek veya başka şeyler de kullanabilirsiniz. Ceviz, fındık, fıstık ne isterseniz, aralarında ne seviyorsanız onu ekleme yapabilirsiniz. Mat fıstığınız varsa o da çok yakışacaktır. Son kat dışında bütün katlara aynı işlemleri uyguluyorum. En son katı kapatıp kremasız şekilde sadece kahveyle ıslatacağım ve buzdolabında dinlenmeye alacağım. Bu şekilde bütün kenarlarına boşluk kalmayacak şekilde iyice kapatmaya çalışıyoruz ve en üstündeki katı koyunca da biraz bastırıyoruz ki eğer aralarda boşluklar varsa kapansın.
Eğer buraya kadar geldiyseniz elimden geldiğince bütün püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Malzeme zayiatı ve hayal kırıklığı olmasın diye. Lütfen eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Küçük bir yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Kenar ve üzerlerinin sıvaması için bir paket hazır pasta kreması kullanacağım. Doku olarak en yakın buttercream'e bu benzediği için eğer siz istemiyorsanız kremanızı daha fazla pişirip kenarlarını da onunla sıvayabilirsiniz. Bir poşet pasta kremasına bir su bardağı süt ekledim. Normalde 1,5 ekleniyor ve daha güzel bir doku elde edebilmek için 50 gram da tereyağı ekledim oda sıcaklığında. İyice krema haline gelinceye kadar çırpacağım ve daha sonra hiç beklemeden işleme alacağım. Üzerinde yazacağımız yazılar için beyaz renkli bir pasta kremasına ihtiyacımız var. Onun için 2 yemek kaşığı ayırdıktan sonra pasta ne renk olsun istiyorsanız o rengi kullanıp azar azar ekleyip istediğiniz tona kavuştuğunuzda eklemeyi bırakın lütfen. Benim evde çikolata boyam vardı, yani yağ bazlı bir boya. Ama bu kremanın içerisinde uyum sağladı. Su bazlı boyam olmadığı için bununla deneme yaptım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Eğer sizin su bazlı varsa onu kullanırsanız çok daha iyi olacaktır. Bu şekilde bulut gibi güzel bir renk elde ettim. İlk etapta bu renk bize yetecektir. Daha sonra geriye kalanını da biraz daha koyultup üzerinin zeminini hazırlayacağız. Pastayı bıçakla kenarlardan kesip çemberden ayırdım ve bu şekilde isterseniz üzerine pudra şekeri serpip bu şekilde de servis edebilirsiniz. Gerçekten efsane bir pasta olduğu için çok da kabul görecektir. Birkaç kaşık pasta kremasını pastanın üzerine yerleştirdim ve bu şekilde daire çizerek iyice her tarafına yayılmasını sağladım. Çok fazla profesyonel veya dümdüz bir pasta yapmaya çalışmıyoruz. Elimizden geldiğince butik ve görünüşü şirin bir pasta elde etmeye çalışıyoruz.
Kremaya çok az bir boya daha ekledikten sonra alta ve üstte böyle bir şekil verip ortadakine bir tık daha koyultup onunla sıvayacağız ve daha sonra yazı yazma işlemine geçeceğiz. Yazı yazmak için öncelikle kürdanla iz verdik. Daha sonra da kürdanla iz verdiğimiz yerlerin üzerine kremayla geçtik. Bu şekilde çok daha kolay oldu. Sonucundan inanılmaz memnun kaldığım, çok severek yaptığım, çok severek çekip çok severek editlediğim bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım aradığınız pasta tarifidir. Umarım çok beğenirsiniz ve umarım denediğinizde sizin de benimki gibi gözünüzden kalpler çıkar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen takipte kalın.